Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Arkadaşlar çayırlardayız. Yani bilenler biliyor, bilmeyenler Nurhak'ın en zirve noktalarında bir tanesi. Bugün yoğun bir yağmur yağdı. Gerçekten güzel bir yağmur yağdı. Ben bayağı bir ıslandım. Kendimi kuruttum. Kıyafetlerimi biraz kuruttum. Ayakkabımı kuruttum. Bugün sizlere ne yayınlayacağım arkadaşlar? Kiviler geldi. Yani yaban keçileri geldi. Sürüyle birbirine karışacaklardı. Koyunu tuzlamıştım. Hatta yarım çuval tuz fazla attım. Hayvanlar yalasın diye, hem de çekim sizler izleyesiniz diye. Artı e, Ali Emmi'nin koyunları burada var. Onunla biraz sohbet ettim. Koyunlarını çektim. Üveys cinsi koyunlarını çektim. E, Biraz da manzara resimleri, e, manzara videoları çektim. E, Umarım e, videonun tamamını izlersiniz. E, Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum. Artı nokta olsa bir mesaj yazarsanız güzel olur. Bize destek olmuş olursunuz. E, Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Görüşürüz.
Ben de tam gidecektim. Yavrular yok. Sürü geldi. Daha gelir.
Arkadaşlar keçi sürüsü geldi. Yaban keçileri kayada taşın üzerindeler.
Yakınlaştır.
Ben tuz döktüm kayalıklara yalasınlar diye, yaklaşık bir kırk elli tane var. Yavrular, keçiler bu şekil süper bir şekilde yayılıyorlar. Ve şu kayaya çıkayım.
Kaya çık kaya. Geldi geldi. Hepsi bu tarafa gelir.
He.
Koyunları da göster.
Bak.
Keçileri süper bir şekilde.
Bak bak geldi. Geldi.
Keçiler
Oo.
Bak.
kırk elli tane var.
Bayağı kalabalık.
Maşallah. Yusuf zoomla.
He.
Dur dur.
Koyunlar birbirine karışacak.
Oğlaklara bak ya.
Koyunu da göster Yusuf.
He.
Koyun sürüsüyle yan yanalar.
Bak sürüymüş.
Taşların üstündeler.
Maşallah mübarek olsun. Ne kadar güzel görünüyor. Bak görüntülü getirse de burada tam gözümün içine. Tuz çok ya. Güzel yollarda şimdi şimdi kızlar bu.
Böyle keçi sürüsü, yaban keçileri yaklaşık kırk tane var. Ben demin gördüm ama çekemedim. Böyle arkadaşlar. Koyun sürüsü de yaklaşıyor. Tedirginler biraz ama hayvanlar kayanın tuzlu başı da, ben yarım çuval tuz döktüm yesinler diye. Hayvanlar tuzsuz kalmış. Bayılıyorlar tuza. Dikeliyorlar. Yaban keçileri, yavrular da var. Hepsi dişi.
Böyle görüyorsunuz. Birbirini dövüyorlar, oyun oynuyorlar. Vay yapay keçileri. Çok koyunlarla koyunlar da tuza gidiyor. Keçiler, koyunlar da keçilere doğru gidiyor. Hayvanlar ne kadar tatlı, ne kadar güzeller. Kiviler, kiviler orada. Sürü de tuz kayalarına gidiyor. Bakalım ne yapacaklar? Koyunlardan korkacaklar mı? Koyunlar da onların tuz kayası olduğunu biliyor. Koyunlar da yaklaşıyor tuzla kayalara. Bakalım keçiler korkacak mı koyunlarda? Herhalde korkarlar. Koyunlarla birbirine katılacaklar. Mesafe az kaldı. Koyunlar da yaklaşıyor. Renkleri kırmızı. Koyunlarla birbirine karışacaklar. Bakalım karışacaklar mı? Koyunlar da gidiyor keçilerin yanına.
Koyun bakıyor, koyun gördü tamam ha. Koyun nasıl
Koyundan korkup kaçtılar hayvanlar. Koyun gitti tuzla. Koyunları görünce kaçtılar hayvanlar. Demek koyunlar tanımıyor.
Çekecek ne edecek abo.
Arkadaşlar dışarıda bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor.
Ya tut var ya itiyorsan.
Akıllara zarar. Koyunları bıraktık kaçtık anasını satayım, ne olursa olsun.
Vay.
Aslandık su gibi oldu.
Ulan zamanı, harman zamanı saldırır ya öyle oldu.
Lan yavrum hadi kapat yıldırım ne düşer la.
Yo şeye kapalı uçak moduyla.
<laughs>
Uçak modunda ben hemen kapatırım.
Ulan Ali ya senin pisliğin. Sen geldin yağmur geldi. Biz kaç gündür buradayız, böyle bir şey yok.
Ya sen dün geldin.
Ve seninle birlikte yağmur geldi.
Kim?
Sen dün geldin, sen bana niye konuşuyorsun?
Yoğun geldi lan.
Yoğun geldin.
Bugün.
Sabahına geldi herhalde.
Sen dün burada bu saatlerde gitme, beşte gittin ben.
Beşte gitti he.
Ula sabah da yüzde altmış dedi, dedim kurtulduk yağmaz dedim.
Ya yağma değil, koyunu çevirseydim burada bekleseydik ıslanmazdı sonra da.
La bereket yağıyor, bereket ya.
Islanırız, bir şekilde ıslanırız, kurtuluş yok.
Aynen öyle.
Çünkü otlarda yürürken paçalarımız şuraya kadar ıslanacak şimdi. Kurtuluş yok. Üstümüzdür. Şimdi keserse, yağmur yağarsa, Ali Bey sen söyle yağmurda ne durum?
Dizine var.
Sen ıslandın mı?
Ne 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 ne?
Sen ıslandın mı?
Ne olur halimiz, en yaşlımız sen.
Islandım ben de ıslandım.
Hı?
Yağmurluk vardı ya, ben davarın önüne gittim baksana.
He, benim gibi.
Yani ne olur?
Kelleye baksana.
Sen en yaşlısın, halimiz ne olur?
He. Halimiz bana da öyle gidecek işte.
Tek bu yağmurda ben mutlu oldum.
Ha, bunlar hep emekçi insanlar bunlar işte.
Arkadaşlar üç bin yüz elli rakım, buranın yağmuru fena oluyor.
Tek bu yağmurda ben mutlu oldum. Kurup kaldım.
Şelale akıyor, şelale resmen derelerde nehir akıyor.
Ali kahve de yapmıyorum ki.
Koyunları da saldık orada.
Oğlum tüp sizin yapıyorsanız yapın, bizi çek hele, hoş geldin diye.
Ömer ama çay koy bir tane ben içine bir.
Omar hele bir çay koy içek Omar hele.
Ya söyleme söyledim nasıl koyayım?
Ya koy koy.
Ya oğlum niye bizi
Nasıl var ya oğlum biraz.
İçimiz ısınır belki, kıyafetle içimizle birlikte kurur.
Evet. Üstüne kocuk mocuk var bir tane giy, bir şey olmaz. Yağmurluk giy. Üstten ısrar edersen bacaklar şey yapar.
Buna koyacağım.
Buna
Benimki de ıslandı, önemli değil. Üstün kuru kalırsa iyi olur. O da kalırsa.
Benim her yerim ıslandı.
Çalkala döktü.
Yağmurun sesini duyuyorsunuz.
Ali şeye gel gelik mi?
Kim?
A'dan gel.
La yok onların yardım ettim, onlar da perişan ya.
Sis kapattı ortalığı
Sana yardım eden yok Ali.
Yeter Ali, yeter Ali.
arkadaşlar.
Öyle mi Ali?
Ali yeter. Çabuk kaynasın.
Sis ortalığı kapattı.
Sana yardım eden yok. Kızlar.
Ya olur mu ya?
Koyunlara koyunları bıraktık geldik.
Benim durumu şey diyeceğim.
Ee,
Evet. Bu fakir sofrası.
Allah ne sak fakir
ne fakir
Gariban sofrası.
millet nerede et görüyor, televizyonu seyret.
ki
Alın dalga mı geçiyorsun?
millet asla şey görmez.
Millet et, et göremiyor. Kaç gündür et yiyoruz burada maşallah.
Et bol canım, et bol et. Ya sıkıntı çekecek tabi, o kadar olacak.
Hı. Bu senin kaşıkla temiz yemek yaptım bunu.
Ne? Ne?
Ben bununla yemem aldım. Niye yemem biliyor musun?
İyi mi sen? He.
Onunla pilav kaşığı, kaşıkla sen beni öldürsen yemek yemem.
He, olabilir, ola, ya olabilir, olabilir, olabilir.
Halbuki bir şey yapmadım ha.
Adam çok kibar.
Evet.
Hı hı.
Gerçekten çok kibar.
Yok, kadar konu.
Ovca.
Ekmek kola.
O koyun orada yatıyor. Aldayının koyunu, bizimki de bu eşyada yatıyor. Şöyle çekeyim. Karların. Bizim koyun da burada yatıyor. Taşların dibinde.
Burası da Çayırlar Yurdu. Çayırlar Yurdu. Sen çıkar Ali Ekber. Hadi gözüm, ben video çekiyorum. Burası yurt içi, böyle çadırın içi size göstereyim ama çadırın içi bekar çadırı olduğu için biraz çorba gibi.
Ne bekar çadırı la. Şu arabaya bak la.
Sen yaptın bunu, biz böyle yaparız.
<laughs> Ne, ne ben yaptım?
Biz daha düzenli toparlı tutuyorduk böyle.
Yemeği de göster, yemeği güzel göster. Adamlar diyorsunlar ki az değil.
Evet, böyle yemek yapıyoruz. Burası ocaklık.
Burası mutfak kısmı.
Evet, burası mutfak kısmı.
Şu da yoğurdumuz.
O da yoğurt.
Tutmadı la.
Tutmamış süt şeklinde.
<laughs> Beceremediniz koskoca yerde.
Ondan sonra bu tüpün içinde burada da telefonlarımızı dolduruyoruz, güneş enerjisi. Şurada da yemeğimizi yatıyoruz. Burada da yatıyoruz.
Ha, salata da hazır.
Bir sürü salatamız da hazır. Herkes geç.
Kola da götür bir tane. Bir tane de kola götür.
Kola da Fanta kola ikisi.
Fanta da olur, ikisi de olur.
Ee, bardaklarımız çay içerler.
Nasıl olsa.
Çayı da koy.
Çayı,
Ocaklar koysaydı güzel olurdu.
çayı şey yapacağım, düdüklüler yapacağım.
Böyle arkadaşlar çadırın içi güzel.
Ha şurada yapacağım.
İnsan burada seri seri dinleniyor.
He. Yusuf.
Böyle burada yatmak iki saat uyku adama sanki on saat yatmışsın gibi geliyor değil mi Ali Bey?
Nurha elektriği getirdik, sen şeyi takmışsın. Kaçta olmuş? yüz otuz altı. E, kötü değil otuz altı. Ele, şey gitti.
Şeyde he?
Nerede? Dışarıda mı yiyeceğiz?
Yok canım, şurada yiyoruz.
Nasıl yiyeceğiz orada?
Ha oraya iyidir. Biz kimimiz oturuyoruz, kimisi ayakta duruyor, kimisi ki etrafında oturuyor.
Ya öyle olur mu la kardeş?
E oluyor tabii.
Aslında dışarıda manzaralı iyi oluyor lan boğaza karşı.
Boğaza karşı mı?
He.
Yok yok olmaz.
Boğaza karşı yiyek.
Hı?
Donuyoruz lan, bereni tak. Tamam şu yemek tamam, geldiler mi adamlar?
Geliyorlar.
Çek. Böyle çek öyle. Malatya çok.
Arkadaşlar bunlar İveys koyunu. İveys Urfa süt ırkı bir koyundur. Ali Ağa'nın koyunları. Şu tüylü olanlar kuzudur. Herhalde onuncu ayın sonunda on birinci ayda falan doğmuşlar değil mi Ali amca?
Evet, evet.
Erken tüylerinden belli ki erken doğmuşlar.
Evet. Birinci ayın sonuna doğru ne?
Böyle Ali güzel emek veriyor hayvanlarına. Emeğini Allah zayi etmesin. Böyle gördüğünüz gibi sürüsü böyle. Yaklaşık kaç tane hayvan var burada?
beş yüz var. O kuzu falan.
beş yüz kuzulu koyun var. Kuzulu koyun. Maşallah arkadaşlar kuzuları böyle işte, şu tüylüleri kuzudur. Tüysüz olan koyundur. Böyle kendileri kadar olmuş. Cinsi İveys cinsidir. Çok tatlı hayvanlar.
Bakın böyle bakın yüzlerini. Bizimki kangal. Bunlar boy olarak kısadır. Süt ırkı diye geçerler. Hayvanlar süt ırkıdır. Sütçülerdir. Kombine ırklar değildir ya da etçil ırk değildir.
Hallik.
Sadece sütçü. Helik değil bu.
Evet.
Helik farklı bir şeydir. Bu İveis'tir.
Evet. Resmi. He, he.
He, İveis'tir, süt ırkıdır.
Sen daha iyisin biliyorsun.
Bu Urfa Üniversitesi'nde yetiştirilmiş bir hayvandır.
Evet.
Çok güzel bir hayvan. Böyle güzel gördüğünüz gibi hayvanlar gerçekten kaliteli, güzel. Erkeklerini satacak Ali.
Evet.
E, dokuz on gün daha diyor besleyeyim ama e, müşterisi olursa, alan olursa gelecek sene kurbanlığa da bıçağa da yaklaşık e, kırk kırk beşer kilo gelirler değil mi?
Evet gelirler. Evet.
Evet, çok tatlı, çok kaliteli. Et kalitesi de tamamıyla bu besileri Merra'da. Ali çok erken İlan Ovası'na gitmiş. İlan Ovası'ndan da buraya geldi. Hayvanlar tamamıyla Merra'da beslemiş. Ali amca merhaba, bir de seninle konuşalım. Sen kendini tanıt bize bir kere.
Merhaba. Ben Ali Zincir, Emir Ali Zincir. Ben çobanım. Ali Kurt'um. Çobanıyım, bu hayvanları yayıyor beraber. Kurtlarla da başımız dertte. Hiç fırsat vermiyorlar yani, davarlara girmeye çalışıyor. Köpekler de ama koymuyor.
Ali, kurtlar çok değil mi?
Evet evet bayağı var.
Hiç kurt maceran oldu mu başında, böyle bir kurt olayı geçti mi?
E, e, geçen sene oldu, geldi. Gece saat üçte yatıyordum, iki tane geldi. Davar ürktü. Bir uyandım kını elektriği tuttum, gözler parıl parıl idi. Köpekler de yoğurdum da kızandaydı. Elektriği tuttum kaçtılar, ikisi de kaçtılar işte. Şimdi çevreden de geliyorlar. He, köpekler ama koymuyorlar. He, başka da ne demişti? Bu işte bu yaylalar böyle karlı dağlar.
Ee,
Bu yaylanın eti de güzel, sütü de her şeyi de güzeldir ya.
karlı karlı dağlar, üstelik bir de kafası dumanlı dağlar.
Evet. Evet, dumanlı dağlar yani bu dağlar. Mahsun dediğim medetsizler var, medetsiz dağ var burada.
He, aynen.
Mahsuni Şerif'in dediği gibi. Ee, başka da ne diyeyim? Herkese selam ederim. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ ol.
Evet. Arkadaşın da eline sağlık, çekiyor.
Ee, teşekkür ederiz. Böyle göstereyim arkadaşlar tekrar.
Ah dağları geçecek babam. Ah dağlar.
Şimdi
İşler şey.
keçilere baktım. Keçiler arkadaşlar. Üç tane keçi geldi tuzla. Anne keçi artı yedi tane yavrusu vardı üç keçinin. Onları çekim derken aşağıda da yaklaşık, tabi kameranın önüne girmedi, yaklaşık kırk elli tane yavrulu keçi vardı. İnşallah akşamüstü gelirler, çekerim. Sizler de izlersiniz.
Böyle işte buralarda yaşamak. Bugün de havayı biraz yağmurlu gözüküyor. E, Üveys'in gerçek şeyi burnunda beyazlık olacak böyle arkadaşlar. Ama çoğu kırmızı kafaya dönmüş. E, koçtan olmalı. Üveys'in hakikisi burnunda böyle bir beyaz çizgi iner bu şekil. Boğazın altında da döner. Böyle çekeyim. Çok tatlı, çok güzel bir kuzu. Sis ortalığı bastı gene. Dün yağmur yağdı. Aşırı bir yağmur yağmıştı. Bugün de ikinci gün saat dokuza geliyor. Ama sisten dolayı görüş mesafemiz hiç yok. Koyunları kaldıramıyoruz. Hayvanlar acıktı, üşüdü. Dün saat sekizde beri, sekiz buçukta beri burada direliyorlar. Kaldırdığımız takdirde kaybolurlar. Kurtlar geliyor. Gece iki üç kere geldiler. Sabaha doğru köpekler kovaladı. Şimdi ama sis görüş mesafesini iyice kapattı. Nasıl bir dağ anlamadım ki. Resmen zemberi yaşıyoruz burada. Resmen zemberi. Keçelerimiz burada. Burada yurt yeri. Bura çayırlar işte. Yukarı köyün yurt yerleri derler buraya. Bunların dibine buraya hayvanları sıkıştırdık. Hayvanlar yatıyor. Köpekler de hepsi sağda solda duruyor. Talaz da burada. Hayvanlar hem üşüdü hem de acıktılar bayağı. E, kaldırsak yürüsek hayvanları durduramayacağız. Çünkü ıslak havada böyle sisli havalarda yayılmazlar. Hızlı bir şekilde yürürler. Yürüdüğü zaman da bölünür, kaybolurlar. Zapt edemeyiz, durduramayız. Onun için yapabildiğimiz kadar burada durdurmaya çalışıyoruz. İnşallah sis kalkar bir iki saat içinde. Sis kalkarsa her şey normale döner. Sis kalkmazsa da zaten yapacak, sis kalkar. Hava durumuna baktım. O da saat onda falan yağmurun kesileceğini on on buçukta söylüyor. İnşallah güzel olur.
Gidiyorum. Lama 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 lama. Beni de göster, beni de dumanların içinde.
Çek.
Ha o dağları göster, dumanı. Söyle, anlat anlat. Beş, altıncı ayın yirmi beşi fırtına, kar, tipi.
E altıncı yirmi beşi çayırlarda. Nurhak Dağı'nın son hali, dumana bakın. yirmi dört saat yağmur yağdı. Koyunları burada sıkıştırdık, bekliyoruz. Dağların şeyine bakın. Dumanına, çayırlara. Yağmur yirmi dört saat yağdı. Dört gözle güneşin çıkmasını bekliyoruz. Öyle bir kararttı, öyle bir koydu ortalık. Çıkacak hiçbir şekli de yok.